İlişkilerle ilgili en zehir cümlelerden bir tanesi daha şudur. Benden bir şeyleri üstün biriyle olmak istiyorum diyor birçok kişi. Kadınlar da diyor, bazen erkekler de diyor. Yani aslında diyor ki gelsin beni kurtarsın diyor. Ama ne oluyor biliyor musun? Ya sahte bir şeye dönüşüyor böyle olunca ya da yürümüyor. Yani zaten yürümüyor. E, bu yani aile yapısıyla da ilgili üstünlük olabilir, okulla da ilgili üstünlük olabilir, ne bileyim maddiyatla da ilgili üstünlük olabilir. Benden bir şeylere üstün olsun diyen birisi olduğu zaman aslında diyor ki sorumluluğu ben almayayım, asıl olarak o alsın diyor. Peki bir şeyleri senden üstün olacaksa bu kişinin, o niye kendisinden üstün birini istemesin? Yani o da kendisinden üstün bir şeyleri olan birini isteyecekse sen yalnız mı kal aşağıda? Böyle bir dünya yok ki. Yani bu motivasyonla kimse mutlu olmadı bugüne kadar. Çünkü aslında temiz bir motivasyon değil. Altı sağlam değil yani. Onun için benden bir şeyleri üstün biri olsun, bir de şöyle bir hareket var. Bir şeyleri üstün biri olsun diyorsan bence bir an önce bırak bunu söylemeyi. Çünkü dediğim gibi kimse bu şekilde mutlu olmuyor. Sen kendini bildiğin zaman, sen kendini gördüğün zaman, sen orası burası şurası benden üstün olsun dememeye başladığın zaman bıraktığın önüne serilecek ve gayet mutlu olacaksın. Sal biraz.